Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok hafif ve inanılmaz lezzetli baklavalık yufka ile şahane bir sütlü tatlı yapacağız. Bu tarifi ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, tarifimiz için kızarmış baklavalık yufkaya ihtiyacımız var. Ben daha önceden yaptığım tariflerden artan baklavalık yufkaları aynen videoda gördüğünüz gibi gelişi güzel bir şekilde parçalayarak yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine alıyorum ve üzerine yufkaların miktarına göre yaklaşık 5-6 yemek kaşığı eritilmiş tereyağı gezdiriyorum ve daha sonra nar gibi kızarana kadar fırına gönderiyorum. Fakat burada tarifimiz için fazlaca yufka var. Sizler eğer elinizde yoksa 10 tane baklavalık yufka kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde hazırlayarak soğuduktan sonra elimle ufalıyorum ve bir buzluk poşetine koyarak buzluğa kaldırıyorum ve daha sonra tariflerimde kullanıyorum. Söylemiş olduğum gibi sizler 10 tane baklavalık yufkadan hazırlayabilirsiniz. Evet, yufkalar güzelce kızardı ve iyice soğuduktan sonra elimle ufalıyorum. Ve daha sonra lazım olduğu kadarını kullanıyorum ve kalanını bir buzluk poşetine koyarak tekrar buzluğa kaldırıyorum. Evet, tarifimizin baklavalık yufkaları hazır. Şimdilik bir kenara alıyorum ve muhallebisini hazırlamaya geçiyorum. Evet, muhallebiyi pişirmeye geçmeden önce tepsiyi de hazırlayalım. Gördüğünüz gibi fırın tepsisine soğumuş olan, kızartmış olduğum baklavalık yufkaları koyuyorum. Tepsinin tabanını kapatacak şekilde eşit bir şekilde yayıyorum ve bir kaşıkla düzeltiyorum ve tepsimiz de hazır. Şimdilik bir kenara alıyorum ve şimdi muhallebiyi pişirmeye geçiyorum. Tatlımızın muhallebisi için uygun bir tencereye 250 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağı un ve aynı bardak ölçüsüyle 1 su bardağı şekeri alıyorum ve 1 litre de sütüm var. Öncelikle sütten az bir miktar ilave ediyorum ve pürüzsüz bir kıvama gelene kadar bir çırpma teliyle karıştırıyorum. Ve malzemeler güzelce karıştıktan sonra içerisine kalan sütün tamamını ilave ediyorum ve daha sonra kısık ateşte başından hiç ayrılmayıp sürekli karıştırarak pişirmeye başlıyorum.
Ve muhallebi kaynamaya başlayarak kıvam aldı gördüğünüz gibi. Kaynamaya başladıktan sonra 1 dakika daha pişirdim ve altını kapattım. Şimdi içerisine 100 gram tereyağı ve 1 paket vanilya ilave ediyorum ve yine homojen bir kıvama gelene kadar çırpma teliyle karıştırıyorum. Ve yağ içerisinde eriyip homojen bir kıvama geldikten sonra altını kapatıyorum ve muhallebiyi hiç soğutmadan hemen dikkatli bir şekilde baklavalık yufkaların üzerine döküyorum ve eşit bir şekilde yayarak düzeltiyorum. Ve ilk sıcaklığı çıkana kadar bekliyorum ve daha sonra tepsiyi buzdolabına kaldırıyorum. Evet, tatlıyı 2 saat buzdolabında dinlendirdim. Kırılmadan kolaylıkla sarabilmeniz için maksimum 3 saat bekletmenizi tavsiye ederim. Ben şimdi 2 saatin sonunda videoda gördüğünüz gibi yaklaşık 2 parmak genişliğinde kesiyorum. Ve daha sonra bir spatula ile videoda izlediğiniz gibi ileriye doğru sarıyorum ve ilk tatlımız hazır gördüğünüz gibi ve ben şimdi tatlının hepsini aynı şekilde sararak tamamlıyorum. Ve tatlıların hepsini sararak tamamladıktan sonra bir servis tabağına alarak bir kenara kaldırıyorum. Ve şimdi çikolatalı sosu için uygun bir sos tenceresine yarım paket kremayı alıyorum ve kremayı ısıtmak üzere sos tenceresini ocağımın en küçük gözünde kısık ateşe alıyorum ve kaynamaya başladığı anda hemen altını kapatıyorum ve daha sonra içerisine sütlü ve bitter karışık olmak üzere yaklaşık 100 gram kadar çikolata ilave ediyorum ve hızlıca karıştırarak çikolataları kremanın içerisinde eritiyorum. Ve homojen bir kıvama gelene kadar karıştırdıktan sonra aynen videoda gördüğünüz gibi tatlıların üzerine bir kaşıkla koyuyorum ve daha sonra üzerlerine frenk üzümü koyarak süslüyorum. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilir ya da bu şekilde sade de bırakabilirsiniz. Ve ben şimdi tatlıların hepsine aynı işlemi uygulayarak tamamlıyorum.
Evet, tatlıların süslemesini de tamamladıktan sonra servise hazırlar. Gördüğünüz gibi görüntüleri harika oldu. Lezzeti ise hiç abartmadan bütün samimiyetimle söylüyorum ki çok hafif ve inanılmaz lezzetli oldu gerçekten. Yiyen herkes çok beğendi ve tarifini istedi. O yüzden sizler de bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz ve ben de sizlere mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.